Sevgili izleyen, bu video aslında bir eğitim videosu olacak ama bir taraftan da aslında tarihe tanıklık ediyoruz. Zira bugün tarih iki Nisan iki bin yirmi. Şimdi bu video YouTube sayfasında durdukça geriye dönük izlediğimizde bugünlerin nasıl geçtiğini de bir anlamda anlama fırsatı olacak aslında. Zira herkesin bildiği gibi neredeyse Mart ayından bu tarafa bütün dünyayı kasıp kavuran bir koronavirüs belasıyla bütün dünya mücadele ediyor. Bu Nisan ayı da belki ki Mart ayından da daha şiddetli geçecek. Belki daha da önemli tedbirler almak durumunda kalacak. Belki kayıplarımız daha da artacak. Vatandaş olarak yapacağımız çok fazla bir şey yok. Devletimizi dinliyoruz. Evinizde kalın dendi. Evimizde kalıyoruz. İş yerimizi açmıyoruz. Evlerimize çekildik. Hepimiz vakitimizi geçirmeye çalışıyoruz. Ben de evimdeyim. Dükkanımı yaklaşık on beş gündür açmıyorum. Daha ne kadar açmayacağız o da muğlak doğrusu. Söylediğim gibi çünkü kriz derinleşerek devam ediyor. Ama yapacak bir şey yok. Bugünler de gelip geçecek. Aydınlık günler olacak önümüzde mutlaka. O yüzden enseyi çok fazla karartmadan bugünleri oldukça elden geldiğince verimli geçirmeye çalışmak ve sağlığımızı mümkün olunca korumak durumundayız. Şimdi bunun bir eğitim videosu olacağını söyledim. Yapmak istediğim şey basitçe size bir beden hazırlamak ve bunu nasıl hazırlandığını da anlatmaya çalışacağım. Yapacağım beden genelde tekne avlarında ve mercan avlarında kullanılan saçaklı diye bildiğimiz ikili, üçlü, bazen dörtlü, hırsızlı ya da hırsızlı olarak bağlanabilen normal mercan takımını anlatmaya çalışacağım. Şu anda e, benim kurduğum teçhizat, kestiğim misinalar vesaireler iki artı bir hırsızlı, yani iki tane yukarıda saçak olacak. En altta da kurşunun altındaki iğne hırsız diyoruz biliyorsunuz. O şekilde iki artı birli bir bedenin nasıl kolayca pratik bir şekilde tek parça misinadan, yani köstiği ayrı bedeni ayrı tutmadan tek parça misinadan nasıl yapabileceğinizi pratik bir şekilde anlattığım bir video çekeceğim. Bu videonun sonunda eminim siz de kolaylıkla artık o iki artı bir saçaklı hırsızı şeyi, e, bedeni yapabileceksiniz. Şimdi bunun için malzemeleri anlatmaya gerek yok. Zaten uygulama esnasında nereye kullandığımı göreceksiniz. Yapmamız gereken öncelikle kullanacağımız misine kalınlığı işte sıfır otuz beş, sıfır kırk, balığın artık hedef balığınızın büyüklüğüne göre sıfır otuz beş ve sıfır kırk misinalar yeterli gelecektir bizim denizlerimizdeki ortalama avlar için. Birkaç kilo çupralar, mercanlar bile sıfır otuz beş sıfır kırk sağlam bir misineyle kolaylıkla çekilebilir. Şimdi yapmamız gereken, elimde yaklaşık iki metre uzunluğunda bir misina var. Şöyle gösteriyorum. Bu misina sıfır kırk kalınlığında iki metre. Bu misina ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Tam ucundan ikiye katladım. Görebilirsiniz şöyle.
Sonra hırsız bölümünü daha sonra bağlayacağımız bölümü biraz uzatıyoruz. Bakın katlardan birini tutuyorum. Şöyle bir yaklaşık ne kadar? elli altmış santim civarında uzattım. Şuradan itibaren de diğer taraf gördüğünüz gibi şöyle iki kat olarak uzuyor. Şimdi şu bölüm ilk kösteğimizi bağlayacağımız ve fırdönümüzü bağlayacağımız bölüm olacak. Ben bunu ölçekli olarak yapıyorum. Ama kabaca şu, şurada göstereceğim. Yaklaşık yirmi beş santim falan mesafeden bu iki katı basit bir düğümle düğümlüyorum. Bakın şöyle. Görebiliyor muyuz? Bunu üç kere atarsanız yeterli olur. bir, iki, üç. Sonra bu düğümü boğuyorum. Bakın. Şöyle bir şey oluştu. Sonra ikinci kösteğimizi bağlayacağımız bölümü yine çift katın aşağısından yaklaşık bir yirmi santim kadar aşağıdan aynı işlemi tekrarlıyorum. Bunu da boğdum. Fazlalığı kesiyorum. Bakın şöyle bir şey oluştu. Şurada da daha sonra hırsız dediğimiz bedeni bağlayacağımız uzun bölüm kaldı. Şimdi yukarı düğüm attığımız bölüme geliyoruz. İlk bölüme. Düğümden tuttuğunuz zaman şöyle bir şekil olduğunu göreceksiniz. Bunu bir tarafı biraz daha uzun kalacak şekilde kestim. Bakın bir yaklaşık yirmi santim, bir de yaklaşık otuz santim bir mesafe oldu. Bir de fır döndüğü, diğerine kösteği bağlayacağım. Yani ilk iğnemizi bağlayacağım. Bakın şimdi size basit bir fır döndü düğümü göstereceğim. Muvaffak olabilirsem. Evet. Şu fır döndüğümüzün deliğinden misinamızı geçiriyoruz arkadaşlar. Yaklaşık on santim kadar. Sonra bir U dönüş yapıyoruz fır döndü üzerinden. Bakın şu. Arkasından bir iki santim ileriden bir kere daha U dönüş yapıyorum. Fır döndü içinden geçirdiğim kısa parçayı. Bakın şöyle bir şey oluştu. Yani kısa parça bir kere fırdönden döndüm. Bir kere de misinanın üzerinden döndüm. Sonra şurada kuş gözü gibi bir göz oluşturup bunu tutuyorum. Tıpkı iğne bağlar gibi. Bakın şu kısa olanı şimdi buraya sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu çok klasik bir düğümdür arkadaşlar. Normalde bir iğne düğümüdür aslında. Sonra sarımdan sonra kuş gözünden geçirip çekiyorum. Bakın çektiğim zaman düğümün yerine oturduğunu göreceksiniz. Bu. Bu bir iğne düğümüdür. Bunu fırdöndü bağlamakta kullanabilirsiniz. Rapalarınızı bağlamakta kullanabilirsiniz. Hatta karşılıklı olarak iki misineyi birbirinin üzerine koyup birbirinin üzerinden dönerek iki misineyi birleştirmekte bile kullanabilirsiniz.
Evet, fırdön düğümümüz bu. Ne kaldı şimdi? Az önce kestiğimiz diğer parçaya da kösteğimizi bağlayacağım. İğne bağlamayı da göstereceğim bu vesileyle size. Şimdi bakın. Köstek dediğimizde yine yaklaşık beş santim falan bir mesafeden yine bir dönüş yapıyorum. Şu. Görebiliyoruz herhalde. Bunu da iğneyi sol elimle tutup baş ve işaret parmağımla tutup üzerine koyuyorum. Ve baş ve işaret parmağımla bunu kıstırıyorum. Bakın şu. Bunu yapabiliyorsanız zaten iğne bağlamanın büyük bir kısmını halletmiş olacaksınız. Sonra şu kısa olanı iğnenin üzerine misineyle birlikte sarıyorum. Bakın sararken de şu orta parmağımla destekleyerek misineyi tutuyorum sardığım kısmı. Bakın. Sardım, kıstırdım. Sardım, kıstırdım. Bu şekilde iğnenin uzunluğuna göre, palasının uzunluğuna göre beş ile on arasında sarım yapıyorum. Bakın sarımın sıralı olduğuna dikkat edin. Görebiliyor muyuz? Sarımı tamamladıktan sonra sıkı bir şekilde sardım. Bu sardım demeti bu sefer sağ elimin baş ve işaret parmağıyla tutup sıkıca şu kısa ucu az önce oluşturduğum kuş gözünden geçiriyorum. Bakın geçirdim. Sonra arkadan uzun olanı çekiyorum. Bedeni. Evet bakın. Şu oluştu. Görebiliyor muyuz? Evet. Sonra bu noktada dişinizi ya da ağzınızı kullanmayın. Çok sağlıklı olmayacak. Bir pense ya da bir karga burnu vasıtasıyla önce misineyi çekin. Arkasına iğneyi tutup düğümün oturmasını sağlayın. Ve böylelikle yine bağlama işlemimiz tamamlandı. Fazlalığı ne yapıyoruz? Kesip atıyoruz. Şimdi birinci iğnemizi ve fır döndüğümüzü bağladık. Bakın şöyle bir oluşum oldu sonuç. Fır döndü ve tek iğne. İğneyi bağladığım yerin altı hala çift kat. Bunlardan birini daha gelip aşağıdan kesiyorum. Evet, bu da ikinci kösteğimizin uzantısı olacak bedenden. Aynı işlemi yine bağlama işlemi burada yapıyorum. Bakın beş santim kadar ileriden bir U dönüş yaptım. İğneyi tuttum, üzerine koydum. Ve sarıma başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demeti tuttum. Kuş gözünden geçirdim ve geriden çektim.
Evet. Benim görüntü iyice kaymış bu arada. Fazlalığı da kestim ve attım. Ne oldu neticemiz? Şu oluştu bakın. Görebiliyor muyuz? Şimdi en son düğümü de attıktan sonra ilk başta uzattığımız tek katın elli santim kadar olan uzantısını da yaklaşık ortasından yaklaşık ortasından bir kere daha U dönüş yapıp buraya kurşun yatağını yapacağım. Basit bir kasa düğümüyle. Bakın şöyle çift kat yaptım o bölümü. Çift kat yaptığım bölümden normal bir düğüm atıyorum. İki kere ve boğuyorum. Bakın burası da kurşunu takacağımız yer. Diğer kısımda yaklaşık yine yirmi yirmi beş santim mesafede uzun olana da hırsız iğneyi bağlayacağım buraya da. Burada yine yirmi santim gibi mesafeden aynı işlemi bir kere daha yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Penseye tuttum, çektim. İğneyi de tuttum, çektim. Ve fazlalığını kestiğimde üç iğneli iki artı bir hırsızlı bedenimiz şu anda hazır arkadaşlar. Bakın fır döndü. Şurası kurşun. Baştan tuttuğum yer kurşun ve alt kısımda. Evet, işlem bu. Bu kadar basit. Bundan sonra sizin de bu bedeni kolaylıkla yapabileceğini düşünüyorum. Varsa sorunuz, takıldığınız yerler bana mesaj bölümünden videonun altına yazıp soru sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi bu beden hakkında anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarla da zira evdeyiz, daha çalışacağız. Çalışmaya devam ediyoruz. Karşınızda olmayı sürdüreceğim. Herkese sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Bu korona günlerini de aşacağız. Daha sağlıklı, daha güzel günlerde yine bir arada olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.